Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız ama deneme sürümünde oynayacağız. Deneme sürümü nasıl olacak? Belki uzun sürüyor bunlar. O yüzden buradan atlıyorum. Evet, başladık oyuna. Oyunda buradaki hile açacağız. Bakın arkadaşlar, gideceğim. Hile dediğimde yaratıcı girmem ki. Bütün oyun kilitlerini aç. Minecraft satın al deyince geliyoruz. Geliyor gidiyor. Bunu alıyor, bunu almayacağım. Gelelim geri oyunumuza geri gidelim. Neyse. Oyuna devam edelim. Şimdi ondan sonra azıcık kasılalım. Yemek. Gel, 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 gel. Vur, vur. Yemek bulduk. Ama şey bu. Özellikle ilk odunumuzu kırak. Odun kıralım. Köy var orada. Şansımız çok iyi. Bir de bu haritaya geçirmemelerimiz için hemen köyde başlamamız iyi oldu. İyi oldu böyle olması. Şöyle odunu köyde kırar arkadaşlar. Boş ver ya. Köyde şey var. Köyde evler var ya. Onları odunlarla kırarık. Buradan çıkalım. Buradan böyle buradan şöyle çıkalım. Geldik. Evet, her zaman gibi. Ben bir yemek de buram öldürdük. Çok güzel. Şöyle odun kıralım. Başarı gelecek. Başarı geldi. Burada bunlar kesin böyle şey olarak seri olarak çekeceğim. Ama öldürürsek çok sıkıntılı. Ölmemeye çalışacağız ama hiç. Şimdi her şeyi alabildiğim, her şeyi alacağım arkadaşlar. Alabildiğim her şeyi alacağım. Çünkü her şey çok işime yarayacak.
Şöyle. Al al al. Her şeyi alacağız. Evet. Yapalım. Şimdi çalışma masamızı yapalım. Böyle değil, böyle değil. Heh. Tamam. Çalışma masası yaptık. Şöyle çalışma masası koyabiliriz. Şimdi. Heh, tamam. Hepsini şöyle yap yap baba. Şimdi geleceğiz. Seni yapalım. Burada mızrak var. Ben neden şeyler yok diyorum. Mızrak işe yarar. Mızraktan da yapalım. Şöyle. Balta, kazma, kürek. Evet. Şimdi bunu koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu. Seni ve de seni. Ya çapadan iki tane yapmışım işte. Çapadan yanlışlıkla iki tane yapmışım. Tamam. Neyse, bir şey olmaz. Mızrak böyle giderken böyle bir anda vuruyor mu? Evet. Vurabiliyor dedik. Çok iyi bu. Ben bizim bir tane yaratıcıya geçebileceğimiz bir tane Minecraft vardı ya. Ona gelmedi bu güncel. Bu güncel ona getirmediler. Deneme sürümünde getiriyorlar ya. Neyse. Açalım. Açalım, kıralım. Çünkü çok odun ihtiyacımız olacak. Tamam. Taş toplayalım. Böyle böyle gelişeceğiz arkadaşlar. Toplayalım. Şöyle.
Bayağı taş topladık. Ama keşke bunları yapmasaydım hiçbirini. Şimdi taşı geçeceğiz. Bu bakalım nasıl vuruyor. Deneyeceğim. Şöyle böyle tam giderken öne bir tane şöyle yapsak olmuyor. Olmuyor, neden olmuyor? Böyle bak, böyle vurabiliyoruz. Elimize vurabiliyoruz. Diğer türlü olmuyor. Neyse. Boş verek. Şunları. Şarkı olsaydı keşke ya. Şarkı şimdi nereden bulacağız biz? Allah Allah. Envanter doldu doldu. Bakacağız, yapacak bir şey yok. Denemeli kaldık demek ki. Geri geldi Allah'ım. Denemeli kaldık. Çünkü ben direkt taş geçeceğimizi biliyordum da. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar. Azıcık da öne gideyim. Yani şimdi olur. Şöyle. Tamam oldu. Attık onları. Gelelim. İnşallah artık taştan yapıyoruz. Şöyle. Yaptık. Yaptık bütün eşyalarımızı. Şimdi yollarlıkla şöyle. Sen şu an eşyalarımı. Tamam, bunlar burada dursun. Tamam, bunlar üçü dursun şu an bizde. Elimizde. Şöyle şuraya bir öldürelim. Çünkü bize çok yemek lazım olacak. Ve bir sürü odun toplamamız gerekecek. Odun kalmamış. Bunu seri olarak çekeyim bu arada. Çünkü burada hile açamıyoruz. Açmayacağız. İyi olacak. Odun bayağı toplamamız gerekiyor. Toplamaya devam. Topla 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 topla. Şimdi sandık mandık var mı? Hiç onlara bakmadık. En önemli şey zaten köyde sandıkta. Onlara hiç bakmadık. Biz aferin. Neyse. Yemek. Neyse aldı alak. Bir işe yarar. Bir işe yarar dediğimizde üstümüzü giyeceğiz.
Çok az koruması vardı. Neyse. Şuraya bakalım. Şuraya yatalım. İyi geceler olabilir. Güventine uyuyayım. Şu yemek bayağı toplayalım. Gündüz de yapamıyoruz. Ve oyunda bir sürü mod var. Mod tek iyi olan şey modlara hiç biz uğraşmamamız. Ben keşke gündüz de yapamıyorum ya. Gündüz yap. Benim alışkanlık kalmış oraya gündüz yapmaya. Yapamıyorum. Uyuyacağız hızlıca. Sonra bu yatağı kıralım. Çünkü burada duvarlık çünkü. Şimdi şeyleri toplayalım. Nerede onlar? Tarla. Tarlada yemek vardı bayağı. Demin gördüm. Tarla. Dur dur. Burada tarlalarda. Çok iyi. Şöyle topla topla topla. Buna işimize yarar. Ama aklıma bir şey geldi. O %100 vardır. Şimdi bir tane eşya taşıma yeri şey var. Ha şu. Deri ile ipten yapılıyormuş. Deri var mı bizde? Bizde deri var. İp. İp yok. Örümcek bulmamız gerekiyor. Onu yaparsa iyi, bayağı iyi olur bu arada arkadaşlar. Ciddi bayağı iyi olur. Şimdi şunları bir toplayalım. Şöyle topla topla topla. Bir şey lazım ya. Örümcek. Neyse bu gece oyuncak hızlıca uyumayacağım. Örümcek bulup bulacağım. Şimdi gidelim. Şimdi taş toplayalım azıcık çünkü fırın yapacağız. Fırın yapmamız gerekiyor. Yemek pişireceğiz. Birazdan yavaş yavaş acıkmaya başlarız çünkü.
Kıralım arkadaşlar. Şöyle bir tane fırın yapalım. Ocak koymuştum ismini. Kıralım. Şu fırına şunları olarak koyacağız. İnternette görmüştüm onu. Şimdi yemeklerimiz, şunu bir koyulmuyor. Neden koyulmuyor? Halıyı bile koyabiliyoruz da. Hı. Tam tersi koyacakmışız. Tamam. Pişiyor. Ya köl bir git ya. Allah Allah. Şey yok mu? Demir golem. Yok herhalde. Neyse. Bunları pişerken o arada biz gidelim. Biz şurada kömür gördüm galiba. Evet, kömür gördüm. Şurada kır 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 kır. Kıralım. Tamam, yeter. Pişmiştir. Pişmiş. Şöyle atalım şu tüyü ya. Tüy gerek yok. Gece olmasını bekliyorum. Neyse, gece olunca geleceğim. Evet arkadaşlar, bir işim çıktı. Bir de şu anda bu birinci bölüm. İkinci bölüme geçince görüşürüz. Abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Ve görüşürüz.